Allah herkese kalbinde ne varsa onu versin. Fazlasıyla versin diyorum. Hakkını helal edip etmemek gibi bir tarafına girmeyelim. Yani benim yani hayatımda pek şeyim yok yani, böyle intikam duygusu yüksek birisi değilim. Böyle hani ölç alayım, intikam alayım. Böyle hırslardan mümkün olduğu kadar kendimi arındırmaya, zihnimle arındırmaya çalışan birisiyim. Bunu gök kubbenin altında hiçbir şey gizli kalmıyor. En sonunda bir şekilde çıkıyor. Yalanlarla, e, yalan ve yalancılıkla uğraşmak kadar zor bir şey yok. Çok büyük bir fikri takip gerekiyor yalancılık.
Yorucu da bir şeydir.
Yok, çok yorucudur. Ama gerçek bir kere can acıtır ama en azından ondan sonra onun ağırlığını seni hafifletir. Ağırlığını taşımak zorunda kalmazsın bir şey. Gök kubbenin altında hiçbir şey gerçekten gizli kalmıyor. O nedenle bu benim hayatımdaki mottolardan bir tanesi.
Önemli mottolardan biri.